Evet arkadaşlar, bugün beni görüyorsunuz. Gelin. Çekilişimiz var. Ama kendi şehrime gelirseniz. Bugün videomuzun amacı çekiliş var. Ve şu an görüyorsunuz. Bakın. Buradaki nedir? Size diyeceğim. Size hediye edeceğim çekiliş. Yapmanız gereken şey yoruma ben deyip benim şehrime gelmeniz gerekiyor. Benim şehrim bilmiyorsanız Osmaniye'de yaşıyorum. Geldim arkadaşlar. Biraz aksaklık oldu. Ee, hediye edeceğim şey bu tablet. Burada. Çok güzel çalışıyor. Ama tabii şarj yok. Bunun pili var. Şaka yaptım. Tek yapmanız gereken şey yoruma ben yazıp Osmaniye'ye gelmeniz. Ondan sonra like atıp abone olmanız. Bye.